Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Mücadeleti, Mücadele Suresi 542. sayfa. Elem tera, görmedin mi? Farkında değil misin? Ennallâhe, şüphesiz ki Allah yâlemi bilmektedir. Neyi? Bilmekte. Ma o şey ki fissemavati, göklerde olan ve ma fil erdi ve yerde olanı. Yerde olan şeyleri. Evet, farkında değil misin? Allah göklerde olanı da yerde olanı da bilmektedir. Ma yekûnü yoktur min necva selasetin, fısıltıyla konuşan üç kişi, gizli gizli konuşan üç kişi yoktur ki illa huve, ancak o Allah nedir? Rabiuhum, onların dördüncüsüdür. Ve la hamsetin, evet, ve beş kişi yoktur. Evet, yani ne oldu? Selasetin üzerine atfedilmiş oldu. Beş kişi yoktur ki illa huve, ancak o Allah nedir? Sadisühüm, onların altıncısıdır. Evet, yani gizli gizli konuşan üç kişi yoktur ki dördüncüleri o olmasın. O Allah olmasın. Beş kişi yoktur ki altıncıları o olmasın. Evet, vela edna ve daha az, min zalike bundan, vela eksera ve daha çok, yani bundan daha az ya da çok olsunlar. İlla huve, ancak o Allah nedir? Meahum, onlarla beraberdir. Eyne makânü, nerede bulunurlarsa bulunsunlar. Evet, bundan az veya çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar mutlaka Allah onların yanındadır. Meahum, onlarla beraberdir. Onların yanındadır. Sümme yünebbiühüm. Sonra, sümme sonra yünebbiühüm, onlara haber verecek, bildirecektir. Bima amilü, yaptıklarını. Yevmel kıyameti, kıyamet günü. Evet, sonra nihayet kıyamet günü onlara yapıp ettiklerini bildirecektir. İnnallâhe bikülli şeyin, İnnallâhe şüphesiz ki Allah bikülli şeyin her şeyi alimün bilmektedir. Çünkü Allah her şeyi bilmektedir. Evet. Yukarıdan baktığımız zaman tekrar gizli gizli konuşan 3 kişi yoktur ki dördüncülere o olmasın. 5 kişi yoktur ki altıncıları o olmasın. Bundan daha az veya çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar mutlaka Allah onların yanındadır. Nihayet kıyamet günü onlara yapıp ettiklerini bildirecektir. Çünkü Allah her şeyi bilmektedir.
Evet, elem tera, görmüyor musun? Görmedin mi? İlellezine nühü, men edilen, nehyedilen, yasaklanan, men edilen o kimseleri, neden men edilen? Anin necva, fısıltıdan, gizli konuşmaktan. Gizli konuşmaktan men edilen o kimseleri görmüyor musun? Sümme sonra onlar, sümme sonra yeudünü onlar tekrar aynı şeyi yapıyorlar, dönüyorlar. Avdet ediyorlar, dönüyorlar. Lima nühü, yasaklandıkları şeyden. Neden yasaklandılar? Anhü, o şeyden. Evet, yani yine dönüp yasaklandıkları şeyi yapıyorlar. Ve yetenacevne, ve fısıldaşıyorlar. Bil ismi, günah işleme hususunda, vel udvani, ve haksızlık etme hususunda, ve masiyeti rasuli, ve peygambere karşı gelme hususunda fısıldaşıyorlar. Evet, ve izâ câüke, sana geldiklerinde, hayyevke, selam veriyorlar, sana selam veriyorlar. Bima lem yuhayyike, senin onları selamlamadığın bir biçimde. Evet, veya seni selamlamadığı bir biçimde. Bihi, o onun ile, kimin selamlamadığı? Allahu Allah'ın. Yani sana geldiklerinde de Allah'ın seni selamlamadığı bir biçimde selam veriyorlar. Evet. Ve yegulüne, ve birbirlerine ve yegulüne, ve diyorlar fi enfusihim. Kendi aralarında, yani birbirlerine diyorlar. Nasıl diyorlar? Levla yuazzibuna. Bizi cezalandırsa ya Allahu Allah bima negul, söylediklerimizden dolayı. Evet, üstelik de birbirlerine Allah bizi bu söylediklerimizden dolayı cezalandırsa ya diyorlar. Hasbühüm, onlara yeter, cehennemi cehennem yeter. Yaslevne, onlar girecekler, yaslanacaklar. Ha o cehenneme. Evet, işte oraya girecekler. Febise, ne kötüdür. El-masir, dönüş yeri olarak, yani ne kötü bir dönüş yeridir, ne kötü bir sondur o cehennem. Evet, tekrar baktığımız zaman, evet, gizli konuşan, evet, gizli konuşmaktan men edilen o kimseleri görmüyor musun? Yine dönüp yasaklandıkları, nehyedildikleri şeyi yapıyorlar. Günah işleme, bil ismi günah işleme, haksızlık etme ve peygambere karşı gelme hususunda fısıldaşıyorlar. Sana geldiklerinde de ve izâ câüke, sana geldiklerinde de Allah'ın seni selamlamadığı biçimde selam veriyorlar. Üstelik de birbirlerine Allah bizi bu söylediklerimizden dolayı cezalandırsa ya diyorlar. Cehennem onlara yeter. İşte oraya girecekler. Ne kötü bir sondur o.
Evet. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, izâ tenaceytüm. Evet, aranızda gizli gizli konuştuğunuz zaman felâ tetenâcev, konuşmayın, fısıldaşmayın, bil ismi, günah işleme hususunda, vel udvani ve haksızlık etme hususunda ve masiyetir rasuli ve peygambere karşı gelme hususunda fısıldaşmayın. Evet, ey iman edenler, aranızda gizli konuştuğunuz zaman günah işleme, haksızlık etme ve peygambere karşı gelme hususunda fısıldaşmayın ve tenacev, siz konuşun, bilbirri, iyilik hakkında ve takva ve takva hakkında konuşun. İyilik ve takva hakkında konuşun ve tegu ve sakının Allah'ı Allah'tan, Allah'a saygısızlık etmekten sakının. Ellezi, o Allah ki ileyhi, ancak onun huzuruna tuhşerun, toplanacaksınız. Yani huzurunda toplanacağınız Allah'a saygısızlık etmekten sakının. Evet, takva sahibi olun. Evet, korunun. Evet, innemen necva, o gizli konuşmalar, o fısıldaşmalar. Evet, o tür gizli konuşmalar mineşşeytani, şeytandandır. O tür gizli konuşmalar ancak şeytandandır. Evet. Niçindir? Böyle şeytan niye böyle yapar? Liyahzüne. Üzmek için. Ellezine amenü. İman edenleri, müminleri. Bu müminleri üzmek içindir. Veleyse, halbuki o değildir. Bidarrihim. Hiçbir zarar veremez. Yani bidarrihim, onlara zarar verir değildir. Zarar veremez. Şeyen, hiçbir şeyle. Oysa o, yani şeytan, Allah'ın izni olmadıkça şöyle illa bi iznillahi, ancak Allah'ın izniyle müstesna. Yani o şeytan Allah'ın izni olmadıkça onlara hiçbir zarar veremez. Ve alallahi, ancak Allah'a felyetevekkel, tevekkül etsin, güvenip dayansın. El müminün, müminler. Müminler ancak ve ancak Allah'a güvenip dayansınlar. Evet. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, izâgîle denildiği zaman leküm size tefessahu, yer açın fil mecalisi, meclislerde, bulunduğunuz toplantılarda. Ey iman edenler, size bulunduğunuz toplantılarda yer açın dendiğinde fefsahu, yer açın ki yefsah, genişlik versin Allahu Allah leküm size. Evet, ey iman edenler, size bulunduğunuz toplantılarda, meclislerde yer açın dendiği zaman yer açın ki Allah da size genişlik versin.
Evet, ve izâ gîle denildiğinde ünşüzü kalkın dendiğinde size fenşüzü siz kalkın ki yerfa yükseltsin Allahu Allah ellezine amenü iman edenleri minküm sizden içinizden iman edenleri daha kimi vellezine ütü ve verilenleri el ilme ilim verilenleri. Evet, ne ile yükseltsin? Derecatin derecelerle. Yani neyini yükseltsin? Derecatin derecelerini. Evet. Size yer açın dendiğinde yer açın ki Allah da size genişlik versin. Davranıp kalkın dendiğinde de kalkın ki Allah içinizden gerçekten iman etmiş olanları ve ilim sahibi olanları yüksek derecelere çıkarsın. Rafi' kelimesi yükseltmek anlamında. Raf olarak Türkçeden kullanıyoruz. Buradan anımsayabiliriz. Yükselti anlamında. Evet. Vallahu Allah bima ta'melune yaptıklarınızı, amellerinizi, yapıp ettiklerinizi nedir? Habirun, haberdardır. Yani Allah yapıp ettiklerinizden tamamen haberdardır. Sadakallahul azim.